Değerli dostlarım, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlarım. Bugün çok farklı bir konuyla karşınızdayım. Bugün günlerden yirmi yedi Mayıs. yirmi yedi Mayıs, Türk siyasi tarihinin en önemli günlerinden birisidir. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış tarihinde Demokrat Parti iktidarı askerler tarafından devrilmiş, ihtilal yapılmış ve o dönemin başbakanı olan Adnan Menderes de on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir tarihinde idam edilmişti. bin dokuz yüz elli yılında Adnan Menderes iktidara geldiğinde halka refah ve daha fazla özgürlük vaat etmişti. Bu vaatlerini on sene içinde yaptığını söylemek pek mümkün değil. O, Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleriyle oynamaya çalıştı. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin yapısını oymaya başladı. Onun için de çok önemlidir bugün. Çünkü o oymalar bugünümüze kadar geldi. Ya sonra gelenler, Adnan Menderes'in izinde gidiyoruz diyenler Süleyman Demirel, Turgut Özal ve Tayyip Erdoğan'dı. Bu üç isim de sürekli Türkiye Cumhuriyeti'nin yapısıyla oynamayı, oynamayı kendilerine şiar ettiler, görev edindiler. Yani Türkiye'yi daha çok ileriye götüreceğiz. Türkiye'yi daha büyük refaha kavuşturacağız. Öyle bir şey yok. Varsa yoksa işleri Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmak ya da altına oymak. Adnan Menderes'in yaptığı şeyler zaten bu. Seçildikten sonra sanıyorlar ki bu kişiler, biz her şeyi değiştirebiliriz, her şeyi yapabiliriz.
Senin yapman gereken ülkeyi ileri götürmek, vatandaşı daha iyi düzeyde yaşatmak, daha fazla özgürlükken bunu bıraktınız. Dışarıdan borçla bu devleti yönetmeye çalıştınız. Yani benim hala okuduğumda tüylerim diken diken olan bir sözü var Adnan Menderes'in. Diyor ki bu millet isterse halifeliği de getiririm diyor. Şimdi neden oynuyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti ile? Neden asıl görevlerinizi yapmıyorsunuz? Hizmetten çok Cumhuriyetle uğraşmaya çalışıyorsunuz. Cumhuriyet sayesinde bir yere geliyorsunuz. Ama Cumhuriyet'in altına uyuyorsunuz. Bunu anlamak mümkün değil. Gerçekten anlamak mümkün değil. İşin daha büyük acısı Adnan Menderes'in söylenen suçları var, bir de söylenmeyen suçları var. Söylenen suçları idam edildi. Söylenmeyen suçları ise, şimdi ben biraz sonra anlatacağım bunları. Emin olun Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını kaybetmesi için her şey yapmış. E peki ondan sonraki insanlar niye sahip çıkıyor? Mesela Süleyman Demirel, Turgut Özal, Tayyip Erdoğan nasıl Adnan Menderes'e sahip çıkıyor? Bunları bilmiyorlar mı? Biliyorlar. Herkes biliyor. Yani siz seçildim diye Türkiye Cumhuriyeti'ni altına uyacaksınız, başka bir şey yaratacaksınız. Ya akıl var, mantık var. Şimdi Fransa'da seçimler oluyor. İktidara geliyor. Hiç kimse diyebiliyor mu? Fransa Cumhuriyet biliyorsunuz. Ben Fransa kralını tekrar getireceğim başa ya da Fransız krallığını kuracağım diyebiliyor mu? Diyemiyor. Almanya'da öyle. Hiç kimse diyemiyor. Ama bizim maalesef bizim ülkede yani herkes her şeyi diyor. Yani neden Cumhuriyet'in dinamikleriyle uğraşıyorlar? Niye Cumhuriyeti ileriye götürmek istemiyorlar da böyle bir şey yapıyorlar? E anlamış değiliz. Ben anlamış değilim açıkçası. Yani o zaman aklıma şu geliyor benim. Gerçekten bu insanlar yurt dışının ajanları, yani özel yetiştirilmiş, bu ülkeye gönderilmiş insanlar bu ülkenin altına uyacaklar. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni istemeyen ülkeler çok. İsim vermeye, isim zikretmeye gerek yok. Onların savaşla yapamadıklarını milliyetçi, muhafazakarız diyen iktidara gelenler borç alarak, onların şirketten Türkiye'ye sokarak bağımsızlığı kaybetmemize bence neden oldular.
kırk üç yıl. Videomun başında da göstermiştim. İncelemişsinizdir. kırk üç yıl yöneteceksiniz. Ülke bir arpa boyu ileri gitmeyecek. İki yol, iki baraj yapmakla bitti. O kadar yoksul dönemde yapılan fabrikaları satacaksınız. Sürekli bu ülkeyi borçla geçindirmeye çalışacaksınız. Borcu insanlar size bedava vermiyor ki, faizle veriyor. Faizi bile ödemeyecek duruma gelindi bugünlerde. Şu bir gerçek, bin dokuz yüz elli yılından sonra Türkiye tamamıyla kendilerine milliyetçi diyen, kendilerine muhafazakar diyen insanlar tarafından yönetildi. Gerçekten onlar milliyetçi miydi? Muhafazakar mıydı? Ben kocaman bir soru işareti koyuyorum. Özel hayat diyorsunuz. Adnan Menderes'in özel hayatı belli. İnönü'nün özel hayatı da belli. Şimdi diyeceksiniz ki Adnan Menderes muhafazakar, İnönü değil. Ya bakın yaşantılarına bakalım öyle mi? Değerli dostlarım, bizim tarihimizi lütfen okuyun. Zira Adnan Menderes'in söylenen ve söylenmeyen suçlarını okuduğunuz zaman Türkiye'nin o tarihten bu yana nasıl sistemiyle oynandığını, nereye götürülmek istendiğini çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Muhafazakar nedir? Milliyetçi nedir? E, okuyun sözlükten bakalım karşılıkları var mı bu dört isimde? Hep vaatler, refah, küçük Amerika, bedavadan yaşayacaksın. Size verilen verilenlerle yaşayacaksınız. Yani bedavadan yaşayacaksınız. bin dokuz yüz elliden sonra millete bu aşılandı sistematik olarak. Yardımlar gelerek bedava, yani size birisi yardım ediyor. Neden size yardım ediyor ki? Çok mu seviyor sizi? O yardımların bin dokuz yüz elli ile altmış arasında yardım neden yapıldığını da göreceksiniz. Biraz sonra da onu anlatmaya çalışacağım size. bin dokuz yüz elli Türkiye'nin bağımsızlığını kaybetmek üzere yola çıkan insanların iktidarlarının dönemleri.
Bağımsızlık için bu ülke binlerce, on binlerce şehit verdi. Özgür olmak için, bağımsızlık yaşayabilmek için bize ülkeyi bıraktılar. Biz de birilerini seçtik. O insanların derdi özgürlük ve bağımsızlık değildi. Evet, bunun başlangıç tarihi bin dokuz yüz elli olması nedeniyle çok önemsiyorum. bin dokuz yüz elli ile altmış yılında yapılanları emin olun artarak bunlar devam etti yapılanlar. Ama yine maalesef bu ülke vatandaşları bunları göre göre onun izinde giden, gidiyoruz diyenlere oy verdiler. Hala vermeye devam ediyorlar. Türkiye'nin asıl sorunlarıyla ilgili hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Hep popülist yaklaşımlar, hep vaatler. Bir zamanlarda bir Çiller miller falan geldi. Bunlarda hani koalisyon hükümetleri var ya, hani kırk üç sene e, bu dört kişi tek başına yönetti. on dört senede askerler yönetti. Geriye bir on üç sene kalmıştı. on üç sene de koalisyonlarla geçti. O koalisyonları anlatmak bile istemiyorum ya. O koalisyonlar döneminde özellikle bu sağ milliyetçi gene muhafazakar diyenlerin bu ülkeye yaptıkları fenalıklarla geçti. O dönemde, bak hep bunların başlangıcı bin dokuz yüz elli. Çünkü bin dokuz yüz ellide kurulan, elliden sonra kurulan bir komünizmle mücadele diye bir dernek var. Bu dernekler Amerika tarafından organize edilmiş bir dernek. Sonra bu derneği göreceğiz. Milliyetçiyiz diyen, bağımsızlık diyen insanlara ateş açtılar. Bu dernekte yapılandırılan insanlar sanki Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyacak mekanizma yokmuş gibi polisin yanında sivil olarak görev aldılar ve kendi arkadaşlarına ateş açtılar. Bir dönemde böyle yaşadık seksene kadar filan. Ama temelleri bin dokuz yüz elli ile altmış yılları arasında atıldı. Yine o dönemlerde dev firmalar girdi bu ülkeye. Mesela şeker pancarı ile ilgili fabrikalar satıldı ya günümüzde. Onların temelleri bin dokuz yüz elli ile altmış yılında atıldı. O şirket Türkiye'ye girdi. Dönem içinde, çünkü dediğim gibi büyük ülkelerin, büyük şirketlerin planları çok büyük. elli yıl, yüz yıllık planlar yapıyorlar. Biz henüz daha plan yapmaya muvaffak olamadık. Bir yer olur gibi oldu ama olmadı.
Enteresan taraf, insanlar hangi gözlükle bakıyorlar ben bilmiyorum. Şimdi Adnan Menderes'e bazı insanlar diyor ki hürriyet şehidi seçildi ya, seçildiyse her şey yapabilir kardeşim. Ya kurulan sistemle oynayamazsınız. Oynayamazsınız. Sistemle seçiliyorsunuz, sisteme uyuyorsunuz. Dostlarım, emin ol günlerce konuşabiliriz bunları. Bu Türkiye Cumhuriyeti'ne koyulan dinamitlerin sınırı yok. Ama özellikle dört isimden bahsediyorum. Bu dört isim millete fayda yaptığını söylemek bana göre abes olur. Yani yaptığınız baraj, o bu yol mol, bu ülke yetecek ne yaptınız? Yani bu ülke kendine yetecek mekanizmaya sahip mi? Değil. Her şeyi dışarıdan alıyorsunuz. İşte bu, bunların temelleri de bin dokuz yüz elli ile altmış arasında atıldı. Yazık ettiler bu ülkeye. Yeniden aynı şeyler yapılabilir mi? Çok zor. Bana göre mümkün de değil. Kendini bu milletin adayan, hayatını buna ahdeden, milletini düşünen insanları bulmak artık mümkün değil bu sistemde. Peki değerli dostlarım, şimdi Adnan Menderes'in söylenen suçlarını, daha sonra da söylenmeyen suçlarını sizlere anlatmak istiyorum. Adnan Menderes on maddelik söylenen suçlarla idam edildi. Bunlar ne? Örtülü ödenek paralarını zimmete geçirmek birincisi. İkincisi, altı yedi Eylül olaylarını önceden haberi olduğu halde müdahale etmemek. Üç. Kanuna aykırı olarak üniversite basmak ve halka ateş açtırmak. Dört. Bazı muhalefet milletvekillerinin ve muhalif lider İsmet İnönü'nün özgürlüğünü kısıtlamak. Beş. Devlet radyosunu siyasi çıkarlar için kullanmak. Altı. Halkı Demokrat İzmir gazetesinin matbaasını tahrip etmeye teşvik etmek.
yedi. Kırşehir'in haksız olarak ilçe yapılması. sekiz. Yargı bağımsızlığının ihlali. dokuz. Tahkikat Komisyonu'nun kurulup olağanüstü yetkilerle donatılması. on. C H P'nin mallarına haksız yere el konulduğu iddiaları gibi nedenlerle idam cezası verildi. Peki bunlar idam cezası için yeterli mi? Bence hiçbir suçun cezası idam olamaz. İdama karşıyım. İnsanın öldürülmesine karşıyım. İdam edilen Adnan Menderes idama karşı mıydı? Elbette değil. elli bir altmış yılları arasında Menderes kırk üç kişinin idam kararını imza attı ve hepsi de idam edildi. Menderes'in başka suçları var mıydı? A B D o dönem çok güçlü. İkinci Cihan Savaşı'ndan zaferle çıkmış. A B D'nin tepkisini çekmemek için Gürsel hükümeti söylenmeyen suçları gündeme getirmedi. Peki bu suçlar çok önemli. İşte biraz önce anlattığım Cumhuriyet'in altına dinamit döşemeye başlanmasının tarihleri de bu zamandır. Yani bin dokuz yüz ellilerden başladı ve bence altmışa kadar çok büyük bir merhale kat etti. Daha sonra da bu ilerleme devam etti ve Türkiye Cumhuriyeti'nin altına dinamitler döşendi, dinamitler de patlatıldı. Peki bu suçlar neydi? Çok enteresan, çok dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. bir. bin dokuz yüz elli bir yılında Menderes hükümeti Kore Savaşı'nda Amerikan için asker gönderdi. Amerikan çıkarları için bine yakın vatan evladı Kore'de yaşamını yitirdi. Binlercesi yaralandı. Üstelik meclisten yetki de almadan yaptı bunları. İki. bin dokuz yüz elli ikide NATO'nun isteği üzerine komünizme karşı gayri nizami harp yapacak Seferberlik Tetkik Kurulu, daha sonraki adıyla Özel Harekat Dairesi kuruldu. Özel Harekat Dairesi'ni ileriki zamanlarda çok fazla gördük.
Çok fazla gündeme de geldi. üç. bin dokuz yüz elli dört yılında yabancılara dikkat edin efendim. Yabancılara petrol arama ve çıkarma izni verildi. Daha ülkeyi nasıl bağımsızlığını kaybettirirsiniz? Bundan daha önemli bir madde olur mu? Bu okuduğum maddeler zaten dinamitin kendisi ya. on sene içinde Cumhuriyet bağımsızlıktan çıkmış, savaş vermiş, kan dökmüş ama gelen hükümet, işte bu hükümet Atatürk'ün bıraktığı paraları, altınları yiyor ve borç almaya başlayacak. Dört. Tek parti döneminde kurulan, bak tek parti döneminde kurulan bazı traktör ve basma fabrikaları Menderes döneminde özelleştirildi veya ekonomik olmadıkları için kapatıldı. <laughs> Ya baksana ya. Daha nasıl suç olacak ben bilmiyorum. Nuri Demirağ tarafından kurulduktan sonra İsmet İnönü tarafından devletleştirme kapsamına alınan uçak ve motor fabrikaları, Eskişehir'deki tank fabrikası, Kırıkkale'deki silah fabrikası Menderes döneminde NATO standartlarına uymadıkları gerekçesiyle kapatıldı. Dört madde okudum. Önemli değil mi dostlarım? Şimdi beşi okuyayım. Cezayir Savaşı'nda, Bağımsızlık Savaşı'nda Fransa'yı destekledi ya. Hadi buyurun. Milliyetçiye bakın. Altı. elli dört elli sekiz yılları arasında iki yüz otuz sekiz tane gazeteciyi iktidara karşı yazı yazdığı için mahkum etti. Yedi. Tahkikat Komisyonu kurdu. on beş D P milletvekilinden oluşan komisyon hem suçlama hem de yargılama yetkisine sahipti. Evet dostlar. Komisyon beş kişiyi yan yana yürümeyi bile yasakladı.
İsmet İnönü'ye, ki milli şeftir, seversiniz sevmezsiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda önemli bir isimdir. Atatürk'ten sonraki isimdir. Ona on iki oturum meclisten men cezası verildi. dokuz. Turan Emeksiz hükümete karşı İstanbul Üniversitesi'nde düzenlenen bir protesto mitinginde polisin açtığı ateş sonunda öldürüldü. Yine Hüseyin Onur sol bacağı kesilerek kurtuldu. Turan Emeksiz'in Cağaloğlu'nda cemiyete dönerken, gazete cemiyetine dönerken bir heykeli vardır. Ama heykelinin şu anda görülecek durumu da yoktur. on. Hukukun üstünlüğünü savunan Yargıtay Başkanı Bedri Köker, Yargıtay Başsavcısı Rıfat Alabey, Yargıtay ikinci Başkanlarından Haydar Yücekök, Yargıtay üyeleri Melahat Ruacan, Kamil Coşkunoğlu, Faik Uras ve İlhan Dizdaroğlu görülen lüzum üzerine resen emekli edildi. Aslında Menderes hükümeti ordu darbe yapacak gerekçesiyle daha altı Haziran bin dokuz yüz ellide Genelkurmay Başkanı Nafiz Gürman başta olmak üzere üst kademe komuta kademesini, yani on beş general ve yüz elli albayı resen emekli etti. Bu saydığım on madde biraz önce anlattıklarımı doğruluyor sanıyorum. O zaman bir kez daha düşünelim. Adnan Menderes hürriyet şehidi mi yoksa vatan haini mi? Eğer verdiğim bilgiler doğrultusunda daha fazla araştırma yaparsanız Adnan Menderes'in hürriyet şehidi mi, hürriyet kahramanı mı yoksa vatan haini mi olduğu hakkında kararınızı daha rahat verirsiniz dostlarım. Değerli dostlarım, bu videonun da sonuna geldik. Sizlere bu videoda faydalı olduğumu düşünerek hepinize hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Aman ha, aklınıza da mukayyet olun efendim diyorum.
Değerli dostlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bunun için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ve de kesinlikle bizi izlemeye devam ediniz.